Kar yağışı başladı. Neler söyleyeceksin?
Abi yani kış mevsimi o, yani olması gereken yani. Hiç yoktan. Yani o güzel yani.
Afyon'a yakışıyor mu kar yağışı?
Ya yakışıyor abi. Kaleyi güzelleştiriyor.
Kale nasıl görünüyor?
Çok güzel gözüküyor abi.
Kar ya daha düzgün yani. <clears throat> Bereket var, her şey var abi.
Üşüyor musun?
Yok, şu anda üşümüyorum.
Soğuk mu hava?
Soğuk da ama üşümüyorum şu anda.
Afyon'a yakışıyor mu kar?
Kar yakışıyor Afyon'a, evet.
Sıcak.
Sıcak hem yakıştı ama kar çok. Soğuğu çok onun için yani.